Herkese merhaba, Neslihan ben, nefes ve dönüşüm koçuyum. Ve nefes koçluğundaki en büyük iddiam şu: herkes kendine yetebilir. Ve bunun için yapman gereken tek şey eğitim almak ve bu konuda uzmanlaşmak. Eğitim alıp uzmanlaşmayı ciddiye alıyorsan YouTube'da beni izleyebilirsin ve gösterdiğim bütün teknikleri her gün uygulamanı tavsiye ederek seni bu alanda uzmanlaşmaya davet ediyorum. Özellikle nefes kapasitesini kimler artırmak istiyor? Ee, kesinlikle hastalıkları olanlar diyebiliriz ya da yeterince nefes alamadığına inananlar. Öncelikle burunda tıkanıklığım var diyen bana çok insan geliyor. Diyorlar ki Neslihan hocam, Neslihan Hanım, bana Neslihan demeniz yeterli diyorum. Burnum tıkalı, yeterince nefes alamıyorum. Burnun tıkanıklığına sebep olan en büyük konu göstermediğin öfke. Bunu düzenlemek gerekiyor. Ama bunu düzenleyemiyorsan e, sistemini yeterince çalıştıramıyorsun demektir. Tahammülsüzlüğün, sinir bozukluğun, yani aslında düşünceler nefesi, nefesle düşünceleri etkiliyor. O zaman kapasitemizi biraz artırıp nefes alışkanlıklarımızı değiştirmekle ilgileneceğiz. Bununla ilgili bir sürü teknik var. Ben özellikle bir sürü YouTube videosu koydum. Gün içerisinde, güne başlarken, gece yatarken neler yapacağınızla ilgili takip eden kişiler biliyorlar. Siz de videolara bakarsanız bir sıralama göreceksiniz. Burada böyle özellikle daha işte nefes kapasitesini artırmaya yönelik işte K O A hastaları için eğer sigara içmiyorlarsa, hmm, sigara içen hiçbir K O A hastası bu çalışmayı yapmasın özellikle. Bunlar Tao Qigong'ları diyebiliriz. Özellikle size bugün e, göstereceğim nefes tekniği okyanus nefesi. Fakat e, bunu çok dikkatli yapacaksınız. Çünkü bir anda bırakamazsınız. Yavaş yavaş yapılacak bir çalışma bu. Yani küçükten büyüğe, büyükten küçüğe. Küçükten büyüğe doğru gittin. Orada sakın kesme, yoksa ciğerler e, bayağı bir travma geçirebilir. Bunu yapabiliyorsan aynı benim yaptığım gibi lütfen e, yavaş yavaş yapacağız ve nefes kapasitenizin nasıl arttığını göreceksiniz. Ama öncesinde yapmamız gereken diyaframımızı rahatlatıp elma toplar gibi yukarıya doğru diyafram kasınızı açmanızı, e, kemiklerinizden, Özellikle kaburgalarımızdan uzaklaştırmak ve biraz rahatlatmak çok önemli. İkincisi, göğsümüzü titreşimle rahatlatmamız gerekiyor. Buradaki konu şu: okyanus nefesinde ciğer kapasiteniz büyüyecek. Burada özellikle ciğer kapasiteniz artacak dediğim zaman ciğerleriniz biraz büyüyecek ve kaburgalarınıza dokunduğu zaman kaburgalarınız yeterince esnemediğinde, ki herkese yoga yapmasını öneriyorum. Esnemeniz, omurganızı dik tutmanız ve e, bütün omurlarınızı açmanız için en güzel fikir bedenin oksijenlenmesi, kemiklerimizin, eklemlerimizin, kaslarımızın oksijenlenmesine e, en doğru yaklaşım yoga arkadaşlar. Bunu sakın e, göz ardı etmeyelim. Ama nefes çalışmalarında da ciğerlerimizin kapasitesini büyüteceksek bu bölgeyi biraz titreştireceğiz. A sesiyle parmaklarımızın olduğu yerde şu şekilde A bütün göğüs çevremize birkaç set bir nefes kadar kocaman nefes alıp A diye bitireceğiz. Sonra birkaç nefes alacağız. Sonra tekrar. Yani biraz tarzancılık oynayacağız. Hem A sesi hem vibrasyon bu bölgeyi rahatlatacak, açacak, ciğerlerinize biraz daha rahat yer kalacak. Şimdi gelelim okyanus nefesine. Güzel bir duruşta, evet, ee, durup sonra ellerimiz ve dik bir duruş. Burada özellikle başınızı şu şekilde tutuyorsunuz. Yani şu duruşlarla yapamazsınız. Omuzlarımız geriye, başımız hafifçe yukarıda, dik bir duruştayız. Eller böyle başlayabiliriz. Güzel bir nefes alıp verelim. Sonra tekrar burnumuzdan aldık, burnumuzdan verdik nefesimizi ve şu şekilde başlıyoruz. Aldığımızda kolumuzu hafifçe açıyoruz, verdiğimizde kapatıyoruz. Burnundan al, ağzından ver. Alabildiğin kadar kollarını aç. Bitirdin, dokundun.
Fark et. Nefes kapasiten ne kadar arttı? Fark et. Şu anda en yüksek kapasitede. Şimdi bitirmeye doğru giderken kapasiteyi biraz daraltacağım. <sighs> Bittiği zaman fark edeceksiniz ki ciğer kapasitenizi her kolunuzu açtığınızda daha fazlaya götürdüğünüzü fark edeceksiniz. Ve bu kapasitenizi size gösterecek. Bunu günde, yani her sabah uyandıktan sonra bir seri size göstermiştim. Gualin Qigong'u, Gualin nefesi, kanser nefesi olarak bahsettiğim çalışmanın en sonuna ekleyebilirsiniz. Ciğer kapasitenizi artıracak, oksijenlenmenizi artıracak. Yeterince nefes alamıyorum, ciğer kapasitem yeterince değil diyenler için harika bir çalışma. Ne yaptık? Önce ciğerlerimizi açtık, sonra titreştirdik, sonra da okyanus nefesiyle alırken uzun, verirken bırakıyoruz. Alırken uzun, verirken bırakıyoruz. Al, bırak. Büyütüyoruz ama sonra küçüğe doğru gidiyoruz. Yani yukarıdayken sakın ha bırakmayın. Vazgeçmeyin. Bütün her şey niyetle başlar ve niyetle devam eder. Siz yeter ki isteyin, yenilenin, güzelleşin, gençleşin ve mümkün olduğunca esneyin.